Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatüh. Evet sevgili arkadaşlar, bu videomuzda Kur'an-ı Kerim okumaktan sonra en hayırlı olan zikri sizlerle birlikte tekrar, tekrarlayacağız, okuyacağız inşallah. Kur'an-ı Kerim'den sonra en faziletli zikir, muhteşem bir zikir. Aslında bu zikri zaten sizler de biliyorsunuz, her namazdan sonra okuyorsunuz mutlaka. Ve aynı zamanda cennette ağaç diktiren zikirdir ve bütün peygamberlerin de ortak zikridir bu. Şöyle hep beraber sizler de benimle birlikte tekrarlayın, hep beraber bir okuyalım. Rabbim şimdiden makbul buyursun. Bugün itibariyle Şab- Şaban ayının da son on gününe girdik. Artık bugünden sonra dokuz gün kalıyor arkadaşlar. Yani Ramazan-ı Şerif'e de böylelikle çok çok yaklaşmış bulunmaktayız. Seslendirmeye geçmeden önce videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yorum kısmına bir amin yazmayı unutmayın. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber. Ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber. Ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber. Ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber. Ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim.